Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde katı cisimler konusunda koni konusunun konu anlatımını yapacağız. Yalnız bu konuya başlamadan önce geçen dersimizde şu soruyu P D F'e eklemeyi unutmuştum. O yüzden çözememiştim. Koni sorularının sonunda e, bu soruyu da çözeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda olacak bu, haberiniz olsun. Evet, koni kolay bir konu arkadaşlar. Başlayalım. E, koni de arkadaşlar şey gibi, piramit gibi, ucu sivri değil mi arkadaşlar bunun? O zaman hacim basit. Hacim olayı nedir arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü değil mi? Ucu sivri olan şekillerde. Bütün katı cisimlerde neydi hacim? Taban alanı çarpı yükseklik ama ucu sivri olan şekillerde, yani ucu sivri olan şekil neydi? Piramit ve konide arkadaşlar. Bölü üçü unutmayacaksınız. Pi r kare çarpı h bölü üç bize hacmi verecektir. Peki alan nedir? Alanda da açılmış şekli önemli arkadaşlar bizim için. Alanda açılmış şekli bir daire yapıyor arkadaşlar. Şöyle açtığınız zaman kendiniz de bir daire dilimi, daire dilimi oluşturun isterseniz ve onu birleştirin. Koni yaptığını da göreceksiniz büyük ihtimalle. Bakın şu taban, taban e, yarıçapına R, yüksekliği H ve şu yan ayrıta da yanal ayrıt uzunluğu bu arkadaşlar. Yan ayrıta da L diyecek olursam bazı kitaplar L, e, A diyor, hiç fark etmez. Şunu açılmış hali şu şekilde. Yalnız buna dikkat edin arkadaşlar. Açılmış halinde buradaki noktayla buradaki nokta üst üste gelecek ya. Yani şurası A, burası B iken açtığınız zaman yine burası A olacak. Yani açtığınız zaman şurası da A olacak arkadaşlar. Bunu sakın ama sakın unutmayın. B nerede kalıyor? Açıldığında tam ortasında kalıyor arkadaşlar. Bu açılışta önemli. Özellikle yüzey sorularında, karınca sorularında çok önemli arkadaşlar bu. Haberiniz olsun. Şimdi burada arkadaşlar bu şekilde açtığımız zaman bir e, yine daire dilimi oluşuyor yan yüzeyde arkadaşlar. Bu merkez açıya alfa diyecek olursak, isterseniz e, alandan bahsederken de taban alanı artı taban alanı artı yanal alan şeklinde söyleyelim. Peki yanal alan, taban alanı basit. Taban alanı nedir arkadaşlar? Pi r karedir değil mi? Artı yanal alanda arkadaşlar pi l kare alfa bölü üç yüz altmıştan da yapabilirsiniz. Ama e, bu açtığınızda bir de alfayı bulmayla uğraşacağınıza yanal alanın kolay bir formülü var arkadaşlar. O da çok basit. Piril. Bulaşık deterjanı markası var ya, Piril. Gerçi şimdi Fairy çıktı ama olsun, Piril'den de aklınıza kalsın. Hani yan ayrıta L dediğiniz zaman Piril bize yan yanal alanı veriyor arkadaşlar. Bunu da sakın ama sakın unutmayın. Evet, ikinci bileceğimiz şey alan. Bir de arkadaşlar burada bir açı oluşuyor ya. Bu açıyı da bulmaya yönelik bir tane de bir formülümüz var. O da şu arkadaşlar. Hatta koninin olmazsa olmazı R bölü L alfa bölü üç yüz altmışa eşit arkadaşlar. Bakın şu taban yarıçapımız R, yan ayrıtımız R ise R bölü L alfa bölü üç yüz altmışa eşit. Bu da bizim koni konusunda kesinlikle ama kesinlikle bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Hatta açılım yaptıktan sonra bu merkez açıyı bulmak için mutlaka ama mutlaka bunu kullanacağız. Özellikle yüzey sorularında. O yüzden ilk başta ben yüzey sorularından başladım. Hemen şöyle bir soru yapalım arkadaşlar. Bakın yarıçapı beş vermişler. Burayı yirmi vermişler.
A'dan A'ya en kısa yol nedir? Ee, benim sınava girdiğim zaman da böyle bir soru gelmişti arkadaşlar. Bu bir dağcı var. Da, koni şeklindeki dağın etrafını dolaşacak en kısa şekilde nasıl dolaşır şeklinde sormuşlardı. Biraz hikayeyi arttırmışlardı. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Bakın A'dan başlayıp önemli olan şu. A'dan başlayıp nereye geliyor? Yine A'ya geliyor. Yani T A doğrusunun üstüne geliyor. Hemen şeklin açılmışını yapıyoruz arkadaşlar. Önemli olan neydi? Bakın burası A, burası B değildi. Şuradaki uzunluk da neydi arkadaşlar? Noktamız da neydi? A'ydı. B neresi oluyordu? Burası oluyordu. Hatta şu şekilde şey yapalım arkadaşlar. Önemli olan neydi? Yarıçap ve şey olduğunda ve buradaki açı istenildiğinde R bölü L alfa bölü üç yüz altmışı kesinlikle ama kesinlikle kullanıyoruz. Yani beş bölü yirmi, beş bölü yirmi eşittir alfa bölü üç yüz altmıştan. bir bölü dört, bir bölü dört. O zaman alfa kaç derece çıkıyor arkadaşlar? doksan derece çıkıyor. Açımız doksan derece. Hemen bunu yerleştirdik. Bizden ne isteniyor şimdi arkadaşlar? A'dan A'ya en kısa yol. Dümdüz gideceksin kardeşim. İşte bizden bu isteniyor. Burası yirmi, burası da yirmi. Burada ne çıktı arkadaşlar? İkizkenar dik üçgen çıktı. A'dan A'ya en kısa uzaklık ne oluyor o zaman arkadaşlar? İkizkenar dik üçgen olduğu için yirmi kök iki oldu. Tamam mı? Önemli olan bakın şurası da T ya. A'dan başlayıp T A doğrusunun üstüne gelmeyi unutmayın. Kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bakalım şu soruya. Bu sefer de ne yapıyor arkadaşlar? Şuradan C noktasına gidecek. A'dan C'ye en kısa yol nedir diye soruluyor bize. Ne yapalım? Yine şekli bir açalım. Harflere dikkat. Harflere dikkat, dikkat edin arkadaşlar. Burası A, burası da A olacak. Burası T. B noktası nerede? Burada olacak arkadaşlar. Hatta şeklimizi de şu şekilde çizelim. A'dan C'ye en kısa yol. Bak dikkat edin. A'dan başlıyor. Nereye gidiyor arkadaşlar? A'dan başlayıp T C, T B doğrusunun üzerindeki C'ye gidecek. Tam buradaki C noktası da neresidir arkadaşlar? Orta nokta değil mi arkadaşım? Tam orta nokta. Hatta buradaki uzunluğumuz da on iki. O zaman nereye gideceğini şekilde de gösterelim arkadaşlar. T B doğrusunun üzerine gidecek. Tam orta noktada olacak şekilde. Yani altıya altı olacak. Burası da kaç? on iki. O zaman bizim C noktasına gitmek için en kısa yolumuz ne olacak arkadaşlar? A'dan başlayıp T B doğrusundaki C noktasına gitmek için en kısa yolumuz tabii ki yüzeyi açtıktan sonra bu şekilde dümdüz ilerlemektir arkadaşlar. Peki bize ne lazım? Tabii ki açı da lazım. Açıyı bulalım isterseniz. R bölü L yani dört bölü on iki eşittir alfa bölü üç yüz altmıştan dolayı bir bölü üç, bir bölü üç, yani alfamız kaç derece çıkıyor arkadaşlar buradan? yüz yirmi derece çıkıyor. Yalnız dikkat edin. Şuradaki açının tamamı yüz yirmi derece. E bu B noktası tam ortada kaldığı için bu yaylar da eşit olacağı için şuradaki yaylar da eşit olacak. Yani buradaki açılarımız kaçar derece olacak arkadaşlar? altmışar derece olacak. Sonra bizden bu uzunluk isteniliyor. Bazı arkadaşlar şöyle yapabilir. Şu altmış var hocam, kosinüs teoremi yapayım burada. Ne gerek var kosinüs teoremine?
Tabii ki dik çizeceğiz değil mi? İster buradan çiz, ister buradan çiz. Ben şuradan çizmeyi tercih ediyorum. Şuradan çizecek olursam doksanın karşısı on iki ise burası otuz derece yapıyor. otuzun karşısı altı yapmalı. Yani direkt buradan çizdiğin dik buraya denk geliyormuş. Yani burada açımız doksan derece olacak arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şunu da yapabilirler. Şuradan bir dik çizip Pisagor bağıntılarının bağıntısını uzatıp da buradan da yapabilir. Hiç fark etmez. Neyse, burada açıyı bulduk. altmış derece doksan, burası da otuz derece oldu. Tekrar söylüyorum. Şuradan dik çizecek olursam doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altı olacak. Bu uzunluk altı olduğu için tam da C noktasına geliyor dik olan yer arkadaşlar. Yani otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı da ne olacaktır? altı kök üç olacaktır arkadaşlar. Yani x'imiz altı kök üç oldu arkadaşım. <clears throat> Evet, yine bir yüzey sorusu sormuşum. Yine açılış önemli arkadaşlar. Hemen şu şekilde açılışını yapalım arkadaşlar. Yüzey açılışını yapalım. Önemli olan burası A iken burasının da A olması. B'nin de tam burada olması. Hatta şunu da çizmemize de gerek yok da neyse çizeyim. Bakın nereden başlıyor? A'dan başlıyor. A'dan başlayıp nereye geliyor? Hop dönüyor ve T A doğrusunun üstüne geliyor. O zaman benim A'dan başlayıp T A doğrusunun üzerine gideceğim. A'dan başlayıp T A doğrusunun üzerine şart var yalnız. ikiye altı olacak şekilde. Buradan başlayıp şuraya gideyim arkadaşlar. ikiye altı olacak şekilde. Peki ikiye altı gittik. Burası kaç birim? sekiz birim. Ve bu arada yarıçapı da kaç vermişler arkadaşlar? Şurası bir birim. Biz bir açıyı da bulmamız lazım değil mi? Açı da R bölü L, yani bir bölü sekiz eşittir alfa bölü üç yüz altmıştan. Alfamız kaç derece çıkıyor arkadaşlar? kırk beş derece çıkıyor değil mi? sekizde bire. O zaman burada kaçımız kırk beş derece çıktı. Şimdi ne yapacağız? Kosinüs teoreminden şuradaki x uzunluğunu bulacağız. Çünkü A'dan C'ye en kısa yol burası değil mi? Arada da kırk beş derece var, iki var, sekiz var. Ben yine kosinüs teoremi yapmayacağım arkadaşlar. Özel bir açı var. Hemen ne yapıyoruz özel bir açıda? Tabii ki dik çiziyoruz. İster buradan çiz, ister A'dan çiz, hiç fark etmez. kırk beş kırk beş doksan üçgen çıktı. iki ise bunlar kök iki kök iki değil midir arkadaşlar? Burası kök iki, burası da ne yaptı? Kök iki birim yaptı. Ee, buraya da ne kaldı? sekiz eksi kök iki kaldı. Buradaki Pisagor bağıntısı sadece gıcık çıktı arkadaşlar. Hiç önemli değil. Olsun, yapalım biz yine Pisagor'umuzu. X'in karesi eşittir sekiz eksi kök ikinin karesi artı e, şu dik kenarlar sekiz eksi kök iki ile kök iki değil mi? Artı kök ikinin karesi. Açalım o zaman bunları. X kare neye eşit oldu? altmış dört eksi on altı kök iki artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı kök ikinin karesi iki artı bir daha kök ikinin karesi var burada. iki tabii ki bu da. O zaman x kare neye eşit oldu arkadaşlar? altmış dört dört daha altmış sekiz. altmış sekiz eksi on altı kök ikiye eşit oldu. X kare buna eşitse x de buradan neye eşit olacaktır? X de karekök içerisinde altmış sekiz eksi on altı kök ikiye eşit olacaktır. Tamam. Düzenleniyor mu? ikiye bölsek otuz dokuz yok. Daha da düzenlenmiyor arkadaşlar. Bu bu şekilde kalacaktır. Artık bu şıklarda yoksa ne yaparsınız? Düzenlenmiş halinde ararsınız şıklarda, yani köklü sayıları düşünüp ona göre işlem yaparsınız.
Evet. Bir sonraki soruya geldik şimdi arkadaşlar. Bir sonraki soruda da ne olmuş? Ne verilmiş? Yarıçapı dört birim olan yarım daire kıvrılarak bir koni yapılıyor. Bundan yapılır mı arkadaşlar bir koni? Tabii ki yapılır. Çünkü niye? Koninin açılmış hali neydi arkadaşlar? Bir daire dilimi değil miydi? Daire diliminde buramız alfaydı. Burası R'ydi değil mi? Burası da L'ydi. Hatta R bölü L alfa bölü üç yüz altmışa eşitti. Değil mi arkadaşlar? Burada aslında ee, şunu demem lazımdı. Yarım, yarıçapı dört birim olan yarım daire kıvrılarak A, işte ağzı açık bir koni yapılıyor şeklinde demem lazımdı arkadaşlar. Neyse, önemli değil. Hacmi sorulduğu için ağzı da açık olsa koninin hacmi soruluyor. Hiç fark etmez. Burada aslında şu şekilde de olması lazımdı. Ama bunu da vermesem de soruda bir şey fark etmez arkadaşlar. Bakın burası R. Burası ne yaptı arkadaşlar? L yaptı. L'miz dört oldu arkadaşlar. Bunu unutmayın. L dört. Bu arada merkez açımız kaç derece arkadaşlar? yüz seksen derece. Yani daire dilimimiz her zaman bu şekilde olmak zorunda değil ki. Kaç derece arkadaşlar? yüz seksen derece de olabilir. Hatta bizim daire dilimi kıvrılacak şeyimiz e, şu şekilde de olabilir. Yani yüz seksen dereceden büyük de olabilir arkadaşlar. Tamam mı? Yalnız şunu biliyoruz biz. E, bir koniyi açtığımızda tabii ki bir daire dilimi oluşacak. Buradan yola çıkacağız şimdi. Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce bir R'yi bulalım isterseniz. R bölü L. R bölü L dört eşittir alfa bölü üç yüz altmıştan. Alfamız kaç derece? yüz seksen derece. yüz seksen bölü üç yüz altmıştan. R'yi kaç buluruz arkadaşlar? iki birim buluruz. Hadi bir konimizi çizelim şimdi. Konimiz şu şekilde değil mi arkadaşlar? L'miz kaç oldu? dört. R'miz kaç oldu? iki. Şuradan bir yükseklik çizecek olursam, hatta burada otuz altmış doksan üçgen çıktı. Yüksekliğimiz de kaç çıktı arkadaşlar? iki kök üç çıktı. Bizden ne isteniyor? Koninin hacmi isteniyor. Hacim basitti. Taban alanı. Pi r kare çarpı yükseklik iki kök üç bölü neydi arkadaşlar? üçtü. Bunu unutmayın. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç bize hacim veriyordu. Tekrarlayalım, yanlış yapmayalım. Pi r kare çarpı iki kök üç bölü üç. Evet. Hacmimiz ne oldu o zaman burada arkadaşlar? dört kere iki sekiz kök üç pi. sekiz kök üç pi bölü üçe eşit oldu arkadaşlar. Evet, geldik bir sonraki soruya. Aşağıdaki dik üçgen katlandığında C noktası, şöyle bir dik üçgen var bakın arkadaşlar. Bu katlandığında bir katlama uygulanıyormuş. Böyle bir katlama yapıldığında C noktası nereye geliyormuş arkadaşlar? A B'nin üzerine geliyormuş. Buna göre katlama işlemi yapıldıktan sonra, yani şu işlem olduktan sonra arkadaşlar, bu oluşan şekil B D etrafında döndürüldüğünde, evet döndürme sorularına geldik arkadaşlar. B D etrafında döndürüldüğünde oluşan cismin hacmi ne, ne olur diye soruluyor bize. İlk önce isterseniz bu şekilde bir katlamadan önceki şekli bir göstereyim. Şu şekilde değil mi arkadaşlar? Şurası kaç derece? doksan derece. Katlama sorularından kesinlikle ama kesinlikle korkmuyorduk arkadaşlar. Niye? Çünkü çok basitti. Katlama işlemlerinde ne oluyordu arkadaşlar?
Üst üste binen kenarlar birbirine eşit. Yani şu kenarla şu kenar birbirine eşit oluyor. altı. Hatta e, şu kenarla şu kenar da birbirinin üstüne biniyor. Bunlar da birbirine eşit. Şunlar da birbirine eşit. Hatta üst üste binen açılar da birbirine eşit. doksan ise burası da doksan derece yapıyor. Hatta üst üste binen açılar da birbirine eşit oluyor. Hatta buradaki açı da eşit oluyor da gerek kalmadı. Bakın şu açıortay doğrusu çıktı. Büyük üçgen ne üçgeni? altı, sekiz, on üçgeni. Burada altı bölü on oran var. Yani üç bölü beş oran yok mu arkadaşlar? Yani biz buraya üç K dersek burası ne olacak? beş K olacak. O zaman burada tamamı sekiz K sekize eşit olduğu için K bir oldu. Yani burası kaç çıktı arkadaşlar? beş oldu. Burası da kaç oldu? üç oldu. Şimdi şu şekli ne yapacağız arkadaşlar? Döndüreceğiz. İsterseniz bu şekli aşağıya bir daha çizelim. Geniş açılı bir üçgen şu şekilde. Geniş açılı bir üçgen. Bizden şu şekli ne yapmamız isteniyor arkadaşlar? Döndürmemiz isteniyor. Peki bu uzunluğu kaç birim bulduk? beş birim bulduk. Şurası kaç birim? on birim. Sonra şuradaki şekli de çizelim isterseniz. Burası kaç birimde arkadaşlar? üç birimde. Burası da kaç birim? altı birim. Şimdi döndürme işlemi yapacağız. Neyin etrafında? B D etrafında döndürme yapacağız. Bakın şunun etrafında bir döndürme yapacağız. Bunun etrafında döndürdüğümüzde ne yapıyorduk? Simetriğini almıyor muyduk arkadaşlar? Haydi bakalım bir simetriğini alalım. Simetriğini aldığımızda şu şekilde oluşmuyor mu arkadaşlar? Simetriğini aldığımızda şu şekil karşımıza çıkıyor. Ve simetriğini aldık. Tamam, bunun etrafında döndürüyoruz. Yalnız sivri noktalara da şey, yuvarlak koyuyorduk değil mi arkadaşlar? Yuvarlağa da koyduğum zaman ne oluştu arkadaşlar? Şöyle yarıçapı altı olan, şöyle şöyle yapalım. altı içeride kalsın. Heh. Yarıçapı altı olan bir koniden, şurada da bir boşluk var değil mi? Yarıçapı altı olan koninin yüksekliği sekiz iken yarıçapı altı olan koninin yüksekliği üçü olanı boş. Yani ne yapacağım arkadaşlar? Büyüğün hacminden küçüğün hacmini çıkartacağız. O zaman büyüğün hacmi. Büyüğün hacmi nedir? V büyük eksi V büyük eksi V küçük isteniliyor bizden arkadaşlar. Evet, oluşan şeklin nesi isteniliyordu? Hacmi kaçtır diye soruluyordu. V büyük. Yarıçapımız kaç? altı. Yani pi r kare çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz sekiz bölü üç eksi V küçükte de ne olacak arkadaşlar? Yarıçapı altı, yüksekliğimiz de üç değil mi? Yani pi r kare çarpı yüksekliğimiz üç bölü üç. Bölü üçler gitti. otuz altı bölü üç, şu üç ile otuz altı sadeleşse kaç kalıyor? on iki. on iki ile de sekizi çarpsak doksan altı yapıyor herhalde. doksan altı pi eksi otuz altıya eşit oldu. otuz altı pi'ye eşit oldu arkadaşlar hacim. Bu da neye eşit oluyor o zaman? altmış pi'ye eşit oluyor. Evet, şu şekli, oluşan şekli, şu katlanmış olan üçgeni katladığımızda B D etrafında döndürdüğümüzde şu şekil oluşuyor arkadaşlar. Bu şeklinde hacmi ne oldu? Büyüğün hacminden şu beyaz kısmı, boşluktaki şeyi çıkarttım arkadaşlar.
Büyüğün hacminden küçüğün hacmini çıkarttım. Küçük koninin hacmini çıkarttım ve karşımıza bu çıktı. İşlem hatası yapmamışızdır umarım. otuz altı üçe böldük. Bir daha bakayım işlemlere. on iki, doksan altı. Evet, bir sıkıntı yok gibi arkadaşlar. Yani doksan altı pi eksi otuz altı pi'ye eşit oldu. O da cevap altmışa eşit oldu arkadaşlar. Evet, geldik bir sonraki soruya. Şekildeki koni T noktası sabit olacak şekilde. Bakın bu bir düzlem. Düzlemin üzerine konmuş. Şekilde iki tam tur döndürüldüğünde. Evet, ben bunu döndürüyorum arkadaşlar. İki tam tur döndürüyorum. İki tam tur döndürdüğüm zaman şuradaki L'miz, bizim L, şurada R diyelim isterseniz. İki tam tur döndürdüğ-, döndürdüğümüzde A noktası aynı yere geliyor. Evet, iki tam tur döndürüyoruz ve A noktası aynı yere geldi. Bu bir aslında şu şekilde olmadı mı? T noktası sabitse şu L birim uzunluğundaki bir daire yapmadım arkadaşlar. Değil mi? A noktası yine aynı noktaya geldiği için. Peki T A uzunluğu da altıymış. L'yi de kullanırız arkadaşlar şimdi. Bizden koninin hacmi nedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir tam tur attırdığımda, yani şu daireyi iki tam tur attırdığım zaman şu çemberin etrafında aslında ne oluyor? İki tam tur atmış oluyor değil mi? Yani iki pi r'yi, iki pi r'yi iki ile çarptığımızda şu yol uzunluğuna eşit değil mi arkadaşlar? Bu yol uzunluğu da arkadaşlar yarıçapı L olan bir dairenin çevresi kadar değil midir? Tekrarlıyorum bakın. T noktası sabit olacak şekilde konuyu döndürdüğüm zaman, konuyu döndürdüğüm zaman aslında T A uzunluğu sabit oluyor. Hep bu uzunlukta şöyle e, L birim uzunluğunda bir daire belirtmiyor mu arkadaşlar bu? Hatta çember belirtiyor değil mi? Evet, bu bir şu daire iki tam tur attığı zaman da ne olacak? Aynı A noktası buraya geliyormuş. O zaman bunun üzerinde iki tam tur atacak. Yani iki pi r'yi iki ile çarptığımızda şu dairenin çevresine eşit olmak zorunda arkadaşlar. iki pi L'ye eşit olacak. iki pi'ler gitti. Buradan L eşittir iki L. Bak L eşittir iki R oldu. L zaten kaç vermişlerdi arkadaşlar? L'yi T A uzunluğuna altı vermişlerdi. L yerine altı yazdığımızda altı eşittir iki R ise R'yi de buradan kaç buluruz? üç buluruz. Evet. Koninin taban yarıçapını üç bulduk arkadaşlar. Konuyu şurada bir çizeyim isterseniz. Taban yarıçapı üç. Peki yüksekliğimiz kaç arkadaşlar? altı birim değil mi? altı birim de burası. Ne yapmamız lazım arkadaşlar burada? Tabii ki hacmini bulmak için yüksekliği de bulmamız lazım. Şu yüksekliği de çizecek, çizecek olursak Pisagor bağıntısı çıktı, hatta otuz altmış doksan üçgen çıktı. Dik kenardan hipotenüse geçiş iki kat ya. O zaman burası da ne olmak zorunda arkadaşlar? üç kök üç olmak zorunda. Yani otuzun karşısı üç, altmışın karşısı da üç kök üç olacak. Pisagor'dan da bulabilirsiniz. Fark etmez. O zaman hacim taban alanı pi r kare çarpı yükseklik üç kök üç bölü üçü unutmuyoruz ama. Çünkü ucu sivri olan şekillerde ne yapıyorduk arkadaşlar? Piramit ve konide tabii ki bölü üç yapıyorduk. Buradan da ne çıktı arkadaşlar?
Şu üç ile şu üç sadeleşsin. O zaman dokuz kök üç pi'ye eşit oldu bu da. dokuz kök üç pi'ye eşit oldu. Evet. Bu sorumuz da güzel bir soruydu. Düzlemde bir döndürme sorusuydu arkadaşlar. Böyle değişik ilginç sorularda tabii yazmamız lazım değil mi? Evet, geldik şimdi bu soruya. Birinci şekil ikinci şekle getirildiğinde suyun yüksekliği dört birim oluyormuş. Hmm. Şimdi arkadaşlar birinci şekil aslında ben sözel olarak tam olarak yazmadım ama şeklen belli zaten. Yarıçapı R olan ve içinde su var değil mi arkadaşlar bunun? Şimdi düşünün. Bunun hacmi nedir arkadaşlar? Bu koninin hacmi nedir? Pi r kare bölü üç. Öbürünün hacmi nedir arkadaşlar? Şuradaki büyük silindirin şuraya kadarki olan kısmın silindirin hacmi nedir? Pi r kare değil mi? Dikkat edin arkadaşlar. Koni ile silindir iç içe verebilir, verilebilir. Hatta koni ile silindirler, silindir iç içe verildiği zaman arkadaşlar şuna dikkat edin. Bir tanesinin hacmi pi r kare bölü üç, tabi tabanları aynıysa bir tanesinin de hacmi ne oluyor arkadaşlar? Pi r kare. Dikkat edin, bu şu silindirin hacminin, bakın koni silindirin hacminin kaçta kaçı yapıyor arkadaşlar? üçte biri yapıyor. Bunu aklınızda tutun ve koni ile silindirin olduğu sorularda bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. İspatını da yaptım zaten burada. O zaman ben oradan yapacağım kardeşim. Hemen ne yapıyorum? Şuradaki hacme V dersem şunun hacmine ne diyorum arkadaşlar? üç V diyorum. Tamam mı? Yani suyun hacmi ne oldu o zaman arkadaşlar? İçerideki suyun hacmi de iki V'ye eşit oldu. Çünkü burası V iken silindirimiz üç V oldu. Arada kalan boşluk ne oldu arkadaşlar? iki V'ye eşit oldu. Peki suyun hacmi iki V ise buraya iki V'yi yazdık. Tamam. Şuraya kadarki olan kısım neydi arkadaşlar? Koninin olduğu yere kadar, yüksekliğin olduğu yere kadarki olan kısım neydi? üç V değil miydi? Yani şu kısmın tamamı üç V arkadaşlar. Dikkat edin. Benzerlik yapmayacağız. Si-, e, şeyde konide ve şeyde benzerlik yapıyoruz arkadaşlar. Piramitte benzerlik yapıyoruz ucu sivrilerde. Şimdi burada iki V'ye üç V var ya, yüksekliklerle doğru orantılıdır buradaki şeyler. E, hacimler. Niye biliyor musunuz? Pi r kare çarpı h, e, bu da pi r kare çarpı h iki diyelim buna da arkadaşlar. Sadece ve sadece yükseklikleri farklı olduğu için silindirde de zaten böyle hacim dağıtımı da yapmıştık. Alandaki gibi alan dağıtımı, yani alandaki gibi de düşünebilirsiniz. iki V'deki, iki V'deki yani dörtteki iki, dörtte iki V hacim varsa üç V'deki hacimde ne diyebiliriz arkadaşlar? Bakın iki V, aa, konuşamadım ama bir daha söylüyorum. iki V hacminde oran orantı yapıyoruz. Doğru orantı yapıyoruz. iki V hacminde dört yüksekliği varsa üç V hacminde kaç yüksekliği vardır arkadaşlar? Bakın iki V'nin iki katı, üç V'nin de iki katı. O zaman burası da altı olacak. Ve buradaki uzunlukta kaç çıkıyor arkadaşlar? on. Buna göre silindirin yüksekliği kaçtır diye soruluyor bize. Tamam mı? Evet, bu da güzel bir soru ve buna dikkat edin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Koninin ve silindirin tabanları aynı iken V'ye üç V olmasını iyi düşünün artık arkadaşlar. Hatta aradaki kalan suyun hacmi de ne oluyor arkadaşlar? iki V oluyor.
Tamam, buna dikkat edin. Evet, geldik şöyle bir soruya. Ya ben kendi imkanlarımla bu şekilleri çizdiğim için yani şekiller daha da düzgün olabilir aslında. Şöyle bir matkap falan koyabilirim arkadaşlar buraya. Ama biz işte kendi imkanlarımızla bunu çiziyoruz ve bu soruları çizmek de bayağı bir e, vaktimi alıyor arkadaşlar. Sizler için şey yapıyoruz. Bunların hepsini elle çiziyorum. Haberiniz olsun yani. Bunlar bayağı bir uğraştırıyor beni. Neyse. Şekildeki kare dik prizma matkapla deliniyor. Matkap bu. Matkapın ucu bu yani, tamam mı? Şurada bir matkapın devamı varmış gibi düşünün, tamam mı? Matkapla deliniyor. Matkapın ucu yüksekliği iki santimetre olan koni şeklindedir. Evet, yüksekliği iki santimetre olan bir koni şeklindeymiş arkadaşlar. Bu unutmayalım bunu. Tamam. Devam edelim. Delme işleminde koninin hacminin yedi katı delik açıldığında, yani şunun hacmi V iken arkadaşlar bu delik, hani matkapla deliyoruz ya, yedi katı daha şey yapacağım. Yani yedi V'lik daha kısım açacağım arkadaşlar. Aklımızda bulunsun, yedi V'lik daha bir delik açacağım. Ee, yedi katı delik açıldığında prizmanın tabanında delik açılmamıştır. Ha, ben bunu in, burası V iken yedi V'lik deliyorum ve hala daha bunun tabanında bir delik açılmamış arkadaşlar. Tamam mı? Buna göre kare prizmanın hacmi en az kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. En az kaçtır? Şimdi arkadaşlar tam burada burası V iken yedi V'lik deldiğim zaman ve yedi V'lik deldiğim zaman hala da delik açılmamışsa ve buradaki kare prizmanın da hacminin en küçüğü isteniliyorsa yüksekliğinin en küçüğünü bulmaya çalışacağız değil mi arkadaşlar? Şimdi delelim bakalım. Sen bunu deldin. Hadi tabana kadar geldin, deldin. Tam böyle en azını istenildiği için arkadaşlar tam böyle delik açılacak kıvamda, yani yere getirelim arkadaşlar. Tam teğet olduğu şeye yere getirelim. Şuraya getirelim. Şu şekilde getirdiğim zaman. Şöyle getirdiğim zaman. Peki bu böyle deldi. Şu şekilde deldi. Koni şeklinde deldi burayı. Bundan öncekileri de hep koni şeklinde mi deldi arkadaşlar şu şekilde? Tabii ki hayır. Buradan sonrasında ne yaptı arkadaşlar? Bu deldi ya. Yukarıyı da şu şekilde delmez mi arkadaşlar? Şöyle silindir şeklinde delmek zorunda değil mi burayı da? Şurayı da. Şimdi düşünün. Şurası V'ymiş. Ve bunun yedi katı kadar. Şurası da yedi V'ymiş. Yani burası da altı V olacak arkadaşlar. O zaman çünkü soruda öyle diyor. yedi V'lik açtığımda. Ve ben burada şunu demek istedim arkadaşlar. Tam böyle sınırda olsun ki yüksekliği en az seçelim. Ben burada sınırda olmasın, yani delmeden yukarıda seçtiğim zaman, ben bunu biraz daha yukarıda seçersem yükseklik biraz daha uzamaz mı arkadaşlar? Kare prizmanın şeyini, e, hacminin en küçük değerini bulmak için ne yapmam lazım? Tabii ki yüksekliğin en küçük değerini bulmam lazım değil mi? Peki burası V iken burasının altı V olduğu durum ne zaman oluyor arkadaşlar? Şimdi dikkat edin. Normalde şöyle yapabilirsiniz. <clears throat> Normalde şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunun yüksekliği iki ya. Bakın şu kafadan düşünün. Hatta biraz şey yapayım. Şunun yüksekliği iki değil mi? Yarıçapı da R. Burası da R değil mi? O zaman V hacmi pi r kare çarpı e, yüksekliği iki idi. ikiye eşit. Peki altı V hacmi de neye eşit diyeceksiniz? Pi r kare çarpı şuraya da h diyelim. Hatta şurası iki olduğu için bunu da e, buraya da h eksi iki de diyebilirsiniz. Fark etmez. H eksi iki çarpı pi r kare çarpı h eksi iki de altı v'ye eşit. Gelin burada v yerine bunu yazın arkadaşlar. Ondan sonra da h yüksekliğini bulun. Fark etmez. Ama ben tabi burada bunu yapar mıyım? Yapmam. Niye biliyor musunuz? Siliyorum. Büyük ihtimalle çoğunluğunuz hep buradan yaptınız. Ya da yapacaksınız. Arkadaşlar burada bunu yapacağına koni ile silindirde biraz önceki soruda da dedim ya, koni ve silindirde mesela tabanları aynı iken şu şekilde olduğunda, iç içe olduğunda bunlar fark etmez, dış, dış, dışta da olabilir. Burası V iken yükseklikleri de aynı olduğu zaman tamamı ne oluyordu arkadaşlar? üç V oluyordu değil mi? Yükseklikleri, yarıçapları aynı ve şeyleri aynı olduğu için. Çünkü bunun hacmi pi r kare çarpı h bölü üç. Bunun hacmi pi r kare çarpı h, silindirin hacmi de. O yüzden arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Burası V iken h yüksekliğinde, iki yüksekliğinde burası V iken yine iki yüksekliğinde bir silindir yaptığın zaman burası üç V olmaz mı? Yarıçapları aynı değil mi? Çünkü V'ye üç V. Burada V'ye üç V yaptık. Peki yine aynı şekilde buraya da üç V mi kaldı arkadaşlar o zaman? Tamamı altı V'ydi çünkü. Bakın o zaman ne oldu arkadaşlar? Şu yükseklik iki iken burası da iki, burası da iki olmadı mı? Değil mi? Yani toplamda yüksekliğimiz kaç yaptı arkadaşım? Şunu sileyim isterseniz. Toplamda yüksekliğimiz, tabii şunlar birbirine eşit olacak arkadaşlar. Şuradaki uzunluk da yine ne oluyor arkadaşlar? Yine birbirine eşit oluyor. Şu uzunluk da eşit oldu. iki, dört, altı birim olmuş oldu. Umarım anlamışsınızdır. Ne yaptım? Tabanı aynı, yarıçapı aynı olduğu zaman koni ile silindirde bak taban ve yarıçapları yarıçapları aynı olan silindirlerde yükseklikleri de aynı iken V iken üç V oluyor değil mi? Burası V iken aynı yükseklikte bir tane daha oluşturdum. üç V yaptım burayı. Bir daha üç V yapacaktım ki zaten tamamı altı V oluyor. O da tam buraya denk geliyor zaten. iki, dört, altıya eşit oldu arkadaşlar burası. O zaman kare prizmanın en küçük hacmi ne yapıyor arkadaşlar? Ee, kare prizmanın hacmi en az kaçtır diye soruluyor bize. Yüksekliği de altı bulduğumuza göre kare prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklik değil miydi? Taban alanı dört çarpı dört. Yüksekliğimiz de altı. Yani neye eşit oldu? dört kere dört on altı. on altı çarpı altı da doksan altıya eşit oldu arkadaşlar. Tamam. Buna da dikkat edin. Biraz önceki gösterdiğim yoldan da yapabilirsiniz tabii ki. İşte bu e, hani ilk başta şuraya yazmıştım ya arkadaşlar. Ne dedik? Pi r kare çarpı iki v'ye eşit. altı v de eşittir. Pi r kare çarpı h eksi, şuraya h demiştik tamamına. H eksi ikiden de yapıp h'ı o şekilde de bulabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Evet, kesik koniye geçeceğiz arkadaşlar. İsterseniz kesik koniye de bir sonraki videoda geçelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.